Türk Traktör. Şimdi elimdeki verilere göre pek çoğunuzun portföyünde demirbaş olan o hisse. Koç grubu güvencesi var, temettü verimliliğiyle biliniyor. Ama e, grafik son zamanlarda yatırımcının sabrını biraz sınıyor gibi. Ne dersin?
Bugünkü amacımız da tam olarak bu aslında. Yani bu verileri masaya yatırıp bu sıkışmanın ne anlama geldiğini birlikte çözelim diyoruz. Hemen başında da hatırlatayım, bu analizlere devam etmemiz için kanalımıza abone olmanız bizim için gerçekten çok önemli.
Kesinlikle. İsim ve geçmiş bir güven veriyor, orası doğru. Ama grafikteki o kıpkırmızı mumlar da boşuna yanmıyor, değil mi? Fiyatın yedi yüzlü seviyelerden beş yüz on beş liraya gerilemesi bu masada hala iştahlı satıcılar olduğunu gösteriyor. Yani kısa vadede bir dur bakalım demek için sebeplerimiz var.
O zaman gel şu teknik tarafı biraz daha açalım. Neden endişelenmeliyiz? Yani göstergeler ne fısıldıyor kulağımıza? Fısıldamaktan çok e, biraz bağırıyorlar aslında. <laughs> Şöyle ki elimdeki verilere göre fiyat kısa vadeli hareketli ortalamaların altında.
Hı hı.
Daha da önemlisi göreceli güç endeksi yani R S I yönünü net bir şekilde aşağı çevirmiş. Bu da satış baskısının devam ettiğinin bir işareti.
Anladım.
Şu anki beş yüz on beş T L seviyesi çok kritik bir destek bölgesi. Eğer burada alıcılar iştahlanmazsa, yani işlem hacmi artmazsa, o zaman maalesef daha aşağıdaki destek seviyelerini konuşmaya başlayabiliriz.
Hı hı.
Bu biraz ya buradan döner ya da biraz daha canımız sıkılır anı.
Ya evet ama madalyonun diğer yüzünde de devasa bir sanayi gücü var. Kaya gibi bir şirket. Bu tür geri çekilmeler uzun vadeli düşünenler için genelde bir alım fırsatı olarak görülmez mi? Hatta hep denir ya, borsada her düşüş bir sonraki yükselişin hazırlığıdır diye.
Doğru, o sözü çok severim.
Yani şirketin ihracat performansı, tarım emtialarındaki durum, bunlar bu teknik görünümü bir anda tersine çevirebilir. Sanki motor hala sağlam ama kaportada birkaç çizik var gibi.
Benzetme çok iyi, aynen öyle. Motor sağlam, o konuda şüphe yok. İşte bu yüzden zaten hisse bu kadar popüler. Ama o kaportadaki çizikler de kısa vadede yatırımcının canını sıkabiliyor. Bütün mesele bu zaten.
Bu arada bu teknik ve temel analiz kapışması ilginizi çektiyse videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sizin görüşleriniz neler? Çok merak ediyoruz. Peki konuya dönersek, sadece Türk Traktör'e bakmak yeterli mi? Yoksa büyük resme mi odaklanmalıyız?
Asla yeterli değil. Zaten tek bir hisseye bakarak karar vermek yapılacak en büyük hatalardan biri olur. Borsa İstanbul'un genel havası çok ama çok önemli. Yani diyelim ki bankacılık veya holdingler öncülüğünde bir ralli başladı.
Hı hı.
O zaman Türk Traktör de bu rüzgardan kesinlikle faydalanır. Bir de okyanusun ötesi var tabii. Amerika'daki faiz indirimleri, artan risk iştahı, bunlar yabancı yatırımcının en sevdiği hisselerden biri olan Türk Traktör'e para girişi demek olabilir. Yani traktörün kaderi sadece kendi tarlasında değil, biraz da okyanusun ötesinde belirleniyor.
Anladım. Özetle grafikte net bir sıkışma var. Bir yanda zayıf teknik sinyaller, diğer yanda kaya gibi sağlam temel veriler. Bu sıkışmanın hangi yöne kırılacağını da herhalde önümüzdeki günler bize gösterecek.
Aynen öyle. Ve burada en önemli olan sizin yatırımcı profiliniz. Bu çok kilit. Yani günlük alsat yapan biriyseniz stop loss seviyeleri hayati önemde. Ama ben bunu çocuğuma miras bırakacağım diyorsanız o zaman bu seviyeler belki de biriktirmek için bir şanstır.
Harika bir özet oldu. Bu tür analizleri kaçırmamak için de kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Hoşça kalın.
Kapanışı yapmadan önce dinleyicilerimize son bir soru bırakalım o zaman. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu sıkışmada teknik göstergeler mi yoksa şirketin temel gücü mü galip gelecek?